Sevgili canım takipçilerimiz, bugün İstanbul Eminönü Meydanı'ndayız. Gündemimizde vatandaşlar var. Bakalım vatandaşların gündeminde neler var? Ben Zeynep Koç, hadi başlayalım. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum.
Ben sizi devamlı izliyorum televizyondan ya.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben Hollanda'da kalıyorum. Devamlı izliyorum.
Nerede kalıyorsunuz?
Hollanda'da.
Hollanda'da, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl durumlar nasıl? İstanbul'u gezdiniz, dolaştınız, var mı bir problem?
Nasıl, ne yönde?
Trafik problemi olur, pahalılık olabilir.
Oo, trafik zaten felç. Trafiği söyleme. Trafik nasıl burada ya? Orada git gözü kapalı araba sürersin orada sen ya.
Kaç gündür buradasınız?
3 haftadır.
3 haftadır. Peki 3 haftadır ne kadar para harcadınız burada?
Oo, parayı söyleme.
Sordum bile.
Saymıyorum ki öyle gidiyor boyuna. Yani biz orada fiyatta çok pahalı.
Fiyatlardan memnun musunuz?
Biz orada bizim hesabımız belli yani. Harcadığım burada hiçbir şey farkına varamıyorum ki.
Diyorlar ki biz orada yani gurbette para biriktiriyoruz, biriktiriyoruz, buraya geliyoruz, harcıyoruz. Türkler sanıyor ki biz zenginiz. Ama biz orada belki 11 ay boyunca sabah 4'te kalkıyoruz, akşam 5'te geliyoruz, işten gidiyoruz, geliyoruz, disiplinli bir şekilde çalışıyoruz.
Yok, 4'te kalkmıyorum ben.
Orada hayat yok, biz 7/24 çalışıyoruz diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Olur mu? Ben 5'te kalkıyorum saat. 1 saat yol çekiyor. Yani 5 kendim isteyerek kalkıyorum. Normalde 6'da kalksam yetişirim de 7'de işe gidiyorum. 7 saat çalışıyorum. 2.30'da iş bitiyor.
Kaç yaşındasınız?
3.30'da eve geliyorum. Benim yaşım 63.
63. Emekliliğe 2 yıl kaldı.
Ne 2 yılı? 67 orada emekli.
67 mi? Ben 65 diye biliyorum. Emekli olduktan sonra çalışmaya devam edecek misiniz peki?
Orada zaten öyle bir sistem yok buraya gibi. Hem emekli hem çalışıyor, öyle bir sistem yok orada.
Anladım.
Yani sen paran yetmese de kirana falan yardım ediyor orası zaten. Seni durumu idare ediyor, ayarlıyor yani. Buraya gibi değil. Burada emekliler çalışıyor.
Kaç yılında gittiniz Hollanda'ya?
40 sene oldu bana aşağı yukarı.
40 sene. Geri dönmeyi düşünüyor musunuz peki?
Hiç düşünmüyorum. Burada bir tane evim var ama alışamak, buraya gelsek alışamak ki. Bir trafik bir kere felç bir kere.
İyi ki de gelmiyorsunuz, öyle diyeyim yani. Ekonomi aldı gitti, trafik problem.
Trafik yani bu düzelmez yani. Düzelecek bir şey değil ki trafik. Vaktinde eğitilmemiş yani. Orada sağda sağa bakarsın giderken. Başka bir yere bakma. İnsanlar biliyor yani nasıl olacağını. Kim ağır kim az biliyor. Öyle kavga gürültü olmaz. Kaza oldu mesela kağıt doldurur geçer gider.
Teşekkür ettik yorum için.
Oldu, iyi günler.
Sağ olun, hoşçakalın. Hollanda'ya da selamlar.
<laughs> Oldu.
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz.
Hayat hiçbir şey yok kızım be.
Hiçbir şey yok. Emekli misiniz?
Emekli.
Emeklilik nasıl geçiyor? Hayat güzel mi?
Ne güzel olacak be yavrum. Alıyoruz 14 milyar para, 8 milyar kira veriyoruz. Hadi 12.
8.000 TL kira.
Ya.
Peki amcacığım merak ediyorum, soruyorum. Yaş kaç?
Yaş 80.
80 yıl boyunca İstanbul'dan niye ev almadınız zamanında?
O zaman genciydik, parayı kazanıyorduk. Kimse dur diyen, otur diyen, ne yapıyorsun sen diyen yoktu. Nerede akşam haftamızı alınca doğru gidiyorduk meyhaneye, kahve çekiyorduk.
İçmeye.
He?
2 tane ev alsaydınız şu an hayatınız kurtulmuştu belki de.
Şimdi benim bir oğlum var, ellerinden öper. Diye baba diye ne yaptın diye ya Allah aşkına.
Yani sizin yaş grubunun muhakkak İstanbul'da en az 2 tane evi oluyordu. Şaşırdım o yüzden.
Şimdi benim 50 yaşında iki tane kızım var.
Maşallah. Allah uzun ömür versin.
Ha. Anneler öldü, ben biraz kafayı sıyırdım. Hani boşluğa düştüm. Çocuklar gitti. Annem rahmetli sağdı, onu götürdüm buraya. O baktı. Velhasıl kelam İstanbul'u terk ettim. Baktım hep batıkhanelerdeyiz. Geldim ben şimdi Kumburgaz Güzelce'de oturuyorum. Allah Rabbim de korkun.
Ben de bunu arıyorum.
Sizin yaş kaç merak ediyorum.
65.
65 yaşındasınız. Amca 80 yaşında.
Bu iyi.
Dedim ki 80 yaşındasınız.
Tabii.
Hiç İstanbul'dan ev almak aklınıza gelmedi mi? Sizin zamanınızda ucuzdu diye. Siz ne düşünüyorsunuz?
Doğru diyorsun. Ben aldım gerçi. Gençliğimde aldım tabii.
Emekli misiniz? Emeklilik nasıl?
Ben emekliyim ben. İyi, Allah şükürler olsun, iyi.
İyi. Eviniz var, kira değil.
Değil, değil.
Kirada oturan perişan ama.
Heh, tabii kirada, dede kirada oturuyor.
Ya şimdi bu arkadaşın da arkasında bir öncülük olmuş olsa o da olurdu.
Şimdi gencecik ya, ana yok, başımda baba yok.
Ama kimse yok. Genç adam kimse arkasında yok. Şimdi benim arkamda insan var. Doğru değil.
Tek başıma gelmişim. Ben Kastamonu'dan gelmişim. Buna bir arkadaş kandırdı. Sen dedi Şevki
Bana rastlasa ben öncülük yaparım. <laughs>
İstanbul'u götürün mü dedi. Ya ne İstanbul ya? Ya bende para yok ya. Ben senin masrafını çekeceğim dedi. Beni İstanbul'a bıraktı. Kendi şimdi rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ettik. Sağ olun. İyi günler dileriz.
Tamam, iyi günler. Sağ olun.
Vatandaşın gündeminde ne var? Çarşıda ne kadar para harcıyorsunuz? Ekonomiden memnun musunuz?
Valla ekonomiden hiç memnun değiliz tabii ki. Her şey zehir parası. Sade geziyoruz, dolaşıyoruz, bakıyoruz. Başka bir şey yok.
Elinizde poşet var. Merak ettim ne kadar?
O işte çok ucuz bir tane buldum. Bir 200 liraya bir pantolon buldum. Onu aldım. Başka bir şey yok.
Evdeki hesap çarşıya uyuyor mu peki?
Uymuyor kızım, uymuyor, uymuyor. Ne yazık ki uymuyor. İşte geziyoruz.
Düzelir mi bu durum?
Kaç saattir geziyoruz. Bak hiçbir şey yok. Bulduğumuz bir tek bu.
Düzelir mi bu durum?
Başka yok. Umut ediyoruz. İnşallah.
Az önce bir ablaya sordum, bakalım siz ne cevap vereceksiniz. Vatandaşın en çok yemeğe hasret kaldığı şey nedir peki?
Et. Ete ulaşılıyor mu kızım? Ulaşılmıyor.
Bayramdan bayrama.
Yani Allah'tan Kurban Bayramı var da millet biraz et görüyor. Yoksa nerede 600-700 lira verip sen nereden alacaksın? Emekli maaşı 11,5-12 milyar. Ne alabilirsin ki kızım? Hele bir de kiradaysan Allah yardımcımız olsun. İnşallah ümit ediyoruz işte.
Torun mu sizin mi yok?
Evet evet benim torunum.
Maşallah, gel el salla.
Hadi el salla, bu çok meraklıdır ha öyle şeylere.
Hangi okula gidiyorsun?
Mehmet Akif Ersoy İlkokulu.
Hangi sınıf?
Biz Düzceliyiz.
4İ.
4 i'ye selamlar. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum.
Merhaba.
Where are you from?
I am from Chicago.
What do you think about Turkey?
It's nice. I like the bazaar.
Do you know Recep Tayyip Erdoğan?
Yeah, I know.
What do you think about Erdoğan?
I think he's good for Turkey. Don't you think so?
Thank you.
You're welcome.
Ben şunu konuşmak istiyorum. Benim elektriğim yok biliyor musun? Ben engelliyim. %64 raporluyum. Geçen sene Mart'tan beri karanlıkta duruyorum. Mumuna gaz lambasıyla duruyorum.
Mart'tan beri.
Ha geçen sene engelliyim. %64 de raporluyum ben. Benim elektriğim yok. Kesik. 84 milyon lira ceza yazmışlar bana.
84 TL mi?
84 bin lira.
84 bin lira. Ne için bu ceza peki?
Tabii 80. Bu ceza ben pandemide sokağa çıkma yasağı vardı ya 65 yaş üstü. Ben 100 lira bir fatura geliyordu ayda. Onu da postaneye veriyordum. Postanede kaymakamlıktan alıyordu. Gelmedi fatura. Ben de sokağa çıkmadım. Bana 84 milyon ceza. Bir de o zaman bu zaman karanlıkta duruyorum. 30 metrekare bir odada. İşte nerede bileyim Çırçır'da şu Fatih'in oradayım ben.
Elektrik ödememenin cezası 84 bin TL olabilir mi? Ben de şu an ilk defa duydum yani.
Evet 84 milyon vallahi. Elimde kağıt geldi bana. Benim memlekette taşınmazıma el koymuşlar. Benim taşınmazım şimdi yok. Ben tam 59'dan beri İstanbul'da yaşıyorum. Yalnız başıma tek yaşıyorum. Ya ben ömrüm boyunca o parayı yakmam 84 milyon ya. 100 milyona yaklaşmış yani 100 bine. Bu para yakılır mı? Ben yaktığım bir lamba var.
Ödemediğiniz için ceza üstüne ceza binmiş olabilir mi?
Bilmiyorum vallahi nasıl olduğunu, gittim veznecilere, dedi ki 390 lira faturan var. İyi vereyim. Sonra çıkardı 64. Sonra beni Bayrampaşa'ya gönderdi. Dedi 84 milyona çıkardılar. Bir türlü bir yerden cevap alamadım. Karanlıkta duruyorum. Ben bunu basına yansıtmak istiyorum. Böyle yani gelip orada gelsinler röportaj yapsınlar. Baksınlar benim yerime. Tarafsız da yahut da keşif Benim oraya yakabilir miyim? Benim bir şeyim yok. Hepsi bir ufak pervane var kapıda içerinin nütübetini çekmek için. İki de lamba var. Bu 100 milyon yakar mı? Yakmaz. Ben sonra 15-20 senede oradayım. 21 sene devamlı faturamı ödedim. Eskiden 30 lira, 40 lira, 20 lira gibi fatura geliyordu bana. Bir torba faturam var. Bunu böyle yani ben bunu yetkililere duyurmak istiyorum. Gelsin baksınlar benim yerime, benim derdime merd olsunlar. Bu bir yapacak.
Teşekkür ederiz. Allah yardımcınız olsun.
Tamam.
İletiyoruz buradan yetkililere. BEDAŞ.
BEDAŞ, BEDAŞ. BEDAŞ özel şimdi.
Özel.
Satıldı ya.
Anladım. Doğrudur, satılmış.
Devlet sattı, satıldı. Özel kurum. Onun için yani eskiden ne bileyim eşkıya ormandaydı. Zengin alı fakire verdi. Şimdi şehirde gibi bir şey ya. Ne biçim iş bu ya? Bana 84 milyon 100 milyon ceza olur mu böyle bir şey? Yazık günah, ben 76 yaşında %65 engelli raporum var. Zaten raporun kesme yetkileri yok. Kesmişler, böyle karanlıkta duruyorum vallahi. Gaz lambasıyla. Bunu yetkililer duyması lazım.
Teşekkür ederiz.
Duysun gelsin. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İletiyoruz kendilerine. Sağ olun. What do you think about in Turkey?
It's nice. It's a nice place. Everybody comes here. It's a nice place.
What is the favorite team in Turkey?
This one here,
Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe.
Galatasaray.
Vatandaşın gündeminde ne var? Çarşı pazar fiyatları nasıl?
Çok berbat, çok berbat.
Neden berbat?
Baştakiler bir şey değil ki.
Diyorlar ki zamları esnaf yapıyor.
Ne zamlara, büyüklü yerde yapmasalar küçükler nerede yapacak? Bir o yapıyorsa beşte esnaf yapıyor, doğrudur.
Peki bugün ne kadar harcadın?
Vallahi hiç harcamadım.
Harcamadım. Boş geziyor musun?
Para yok ki, öylesine gezmeye geldim.
Teşekkür ettik. Durumlar nasıl? Ekonomiden memnun musunuz?
Hiç iyi değil.
İyi değil. Gündeminizde ne var? Neyle meşgul?
Ekonomi, enflasyon diyelim, pahalılık diyelim.
Çarşı pazarı dolaştınız mı bugün? Ne kadar harcadınız?
Evet, dolar. Yani minimum seviyede diyeyim 1200 lira harcadım, aldığımda kahve, lokum işte ıvır zıvır.
3 paket kahve var sadece.
Aynen öyle maalesef.
Diyorlar ki bu zamları esnaf yapıyor. Hükümetin bir suçu yok, üsttekilerin bir suçu yok diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Yanlış düşünüyorlar diyorum. Kesinlikle alakası. Evet, esnafın da biraz krizi fırsata çevirme gibi bir uyguladığı taktik var ama genel anlamda o da çünkü alacağı yerden alamıyor. Zamlı aldığı için de zamlı halka vermek zorunda.
Düzelir mi bu durumlar? Toparlanır mı? Umut var mı?
Şahsıma sorarsanız yok gibi görünüyor maalesef. Nacizane fikrim. Kolay gelsin, iyi günler.